İnternet de yok.
Okey. Surre kelimesinin kelime anlamı hediye veren, gönderendir. Bu Surre alayları ilk defa Çelebi Mehmet Han döneminde gönderilmeye başlanıyor. Ve Padişah İstanbul'da ise Recep ayının 12'sinde gönderilmeye başlanıyor. Bu Surre alayları Osmanlı'nın vicdanıdır. Yavuz Sultan Selim Han döneminde Mekke, Medine, Hicaz'ın fethiyle bu Surre alayları her yıl yapılmaya başlanıyor. Bu Surre alaylarının hazırlanması aylar sürüyor. Bu Surre alaylarının içinde Kabe'nin örtüsü, Medine'deki Peygamberimizin kabrinin lambaları ve daha birçok kutsal emanet de bulunuyor. Padişahlar buna o kadar ehemmiyet verir ki bu Surre alayına bir emir atarlar. Bu emirler öyle kafasına göre seçilmezdi. Mutlaka hafız olmaları gerekirdi. Surre alayları her yıl düzenli olarak Hadimül Haremi olarak Yavuz Sultan Selim döneminde gitmeye başlar. Bu Surre alaylarının tasvirini Fransız ressam Stefano şöyle der: Surre alaylarının ihtişamı gözlerimi kamaştırdı der. Surre alaylarının hazırlanışı şöyledir. Recep ayına doğru hazırlıklar başlar. Bir sürü davetli çağırır. Bunların arasında Peygamberimizin soyundan olanlar da vardır. Ve bunlar o daveti geç kalmasınlar diye her gün onlara mektup gönderilir. Padişah tüm İstanbul'a ziyafetler dağıtır. Kendi emanetlerini, altınlarını, gümüşlerini gönderir. Her yıl tam 85 bin altını bu Surre alaylarıyla Hademülül Harem'e gönderir. Yani Hicaz'a. Surre alayları önce Sirkeci'den geçer. Asya kıtasına doğru geçerken 41 pare top atışıyla selamlanır. Oradan Sirkeci'den trenle başlayarak önce Konya'ya, Şam'a, Halep'e, Kudüs'e, Kahire'ye, oradan da Haremeynül Hümayun'a gider. Gerçek adı Surre-i Hümayun olarak geçer. Sultan II. Abdülhamit Han'ın Hicaz Demiryolunu yaptırmasıyla beraber Surre alayları trenle gitmeye başlar. En son bu Hicaz Demiryolu'yla 1916 senesinde gider. Mekke ve Medine'nin elden çıkmasıyla beraber Mekke ve Medine'nin elden çıkmasıyla beraber bir daha demir yoluyla gönderilemez. Son surre alayı ise son Osmanlı Padişahı Sultan Vahdettin gönderir 1920 senesinde. Osmanlı'nın kuruluşundan başlayan bu gelenek Osmanlı'nın en kötü zamanına kadar, yani tüm topraklar elden çıkmış, Osmanlı borç içindeyken bile padişahlar kendi cebinden kuruyordu bu alayları. Yani kendi tahsilatından karşılıyordu. Şimdi bir video izleteceğim size. Bunun önemini daha fazla anlayalım.
Bilmeni, tecrübe etmeni isterim ki muazzam haşmet. Evladım senin de görmeni, bilmeni, tecrübe etmeni isterim ki muazzam haşmetiyle Surre alayının tüm mesuliyeti padişahın omuzlarındadır.
Hünkârım, evvelki sene alayın haşmetinden hem ürktüm hem de huzurluydum.
Bu seneki huzur da haşmet de gizli olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Hazırlıklar ne durumda Şeyhülislam Efendi?
Hazırdır hünkârım. Kabe'nin örtüsüne gül suyu dökülecek.
Gül alırlar, gül satarlar. Gülden terazi tutarlar. Gülü gülle tartarlar. Çarşı pazar güldür gül diye boşa dememişler.
Hünkârım, Mescid-i Nebevi'nin şamdanları hazırdır.
Maşallah.
Surre'nin keseleri de.
Hamdolsun. Kabe'nin kisvesi. İlk Hazreti İsmail Aleyhisselam örtmüş. Peygamber Efendimiz Kabe'yi fethettiği vakit sallallahu aleyhi ve sellem bu güzel adetin devam etmesini emir buyurmuşlar. Peygamber Efendimiz bize üç güzel hediye bıraktı. Kur'an'ı, sünneti ve ehl-i beytini. Biz bu üç güzel hediyeyi korumak, bu hediyelere karşılık olarak da kalbimizi imanla doldurmakla mükellefiz.
Hünkârım, ben nasıl bir hediye gönderebilirim?
Resulullah'a verebileceğin en güzel hediye, kalbini imanla parlatmak olacak. Bolca salavat getirip onun sünnetine teslim olmaktır. Osmanlı'nın gönderdiği bütün maddi hediyeler Hazreti Bilal radıyallahu anh'ın hediyesine denk değildir.
Neydi Hazreti Bilal'in hediyesi?
Kara kıtanın güzel gözlü çocuğu. Bir peygamber aşığıydı. İlk ezanı okuyandı. İlk tevhide çağırandı. Peygamber Efendimiz öldükten sonra sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal bir daha ezan okuyamadı. Medine'de duramadı. Şam taraflarına gitti. Yıllar sonra Hazreti Ömer Şam'a geldi. Kudüs'ü fethe hazırlanıyordu. Beraber Kudüs'e girdiler. Peygamber Efendimiz öldükten sonra Hazreti Bilal ilk defa Kudüs'te ezan okudu. Bir gece rüyasında Peygamber Efendimiz'in sesini duydu. Bu kadar ayrılık yetmedi mi ya Bilal? Bilal duramazdı. Kendini yollara vurdu. Mescid-i Nebeviye'ye vardığında artık baygındı. Gözlerini açtığı vakit karşısında Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan efendilerimizi gördü. Senden bir şey istesek yapar mısın? Dediler. Bilal kölenizdir dedi. O vakit ezan oku dediler. Bilal yıllar sonra Medine'de ilk defa ezan okudu. İnsanlar sanki Peygamber Efendimiz yaşıyormuşçasına camiye koştular. Medine'nin sokakları Bilal'in sesiyle çınladı. O efendisine hediyesini vermişti. Güzel Kur'an okumak mühimdir. Buna vesile olana ne mutlu. Allah ondan razı olsun. Gel İsa Efendi.
Beni emretmişsiniz hünkârım.
Sen hacca gitmek isterdin. Öyle değil mi? Yüzünü o topraklara sürmek isterdin.
Her gece rüyamdadır hünkârım.
O halde seni daha fazla bekletmeyelim. Surre alayı yola çıkacak. Surre emini sensin. Vazife senindir.
Ama hünkârım, ben o vazifeye layık mıyım ki?
Layıksın. Gönlünle, imanınla, kalbinle bu vazifeye layıksın. Paşa şaşırırsın.
Size şaşarım hünkâr. Onca talepkar varken siz bu mesele için en layık olanını buldunuz.
Bu görev taleple değil, hak edene verilir.
Evlatlarım sana bu işin sırrını anlatacaklar. Senin başında olduğun gerçek sürre alayını kimse bilmeyecek. Hac vazifesine gider gibi bir gemiye binip gideceksiniz. İhaneti ortaya çıkaracak sahte surre alayı, Mutat Beşiktaş iskelesi.
Bu videoda gösterildiği gibi Surre alayları vurgulanmıştı. Surre alayları nereden geçerse o alaya binler katılmaktaydı. Surre alayları geçerken halk sokaklara dökülüyor. Bu alayı görmek için telaşlanıyorlardı. Surre alayları en son Mekke'ye geliyordu. Mekke'den Kurban Bayramı'ndan sonra o emanetleri teslim ettikten sonra tekrar payitahtı İstanbul'a geri dönüyorlardı. Bu gördüğünüz resmi Fransız sanatçı Stefano çizmişti. 1865 tarihinde Mısır'da Süveyş Kanalı açılacaktı. Bu kanal açılışı sırasında Kahire'ye Surre alayları gelir. Ve Fransız sanatçı da bu tabloyu resmeder. Resmeder. Alkış. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.